Bir salavat mecmuası yapacağız. Çok salavatlar lazım. Ondan da bir kere okuyalım en azından. Hepinize şifa olsun. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el habibil mahbub şafil ileli ve müferricil kurub ve ala alihi ve sahbihi adede ma vesi'ahu ilmullah. Oh, doldurdunuz. Allah'ın ilminin kuşattığı şeyler sayısınca salavat okudunuz şimdi. Allah'ın ilminin kuşattığı şeyler ne kadar? <laughs> Yedi deniz tükenir, mürekkep olsa Allah'ın malumatı tükenmez. Bir kelimeyle Allah'ın bildikleri sayısınca diyorsunuz bak. Bu gece çok zengin oldunuz. Çaldırmayın, çırptırmayın, çuvalı deldirmeyin, deldirtmeyin. Mübarek cuma gecesin. Affolun, mağfiret olun inşallah. Amin.